Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin dün yeni aldığı bu dün tanıtamadığım oyuncağı göstereceğim. Toby. Orada son bir tane kalmış. Annem de bana bunu hediye aldı. Böyle oyuncak arkasında yıpranmış zaten. Çok yıpranmamış da birazcık kirlenmiş duruyor. Bu da benim eski Toby'm. Bu da benim eski Toby'm arkadaşlar. Eski olan Toby. 7 numarası silindi. O yüzden bir tane daha Toby aldık. Bu eski arkadaşlar. Nasıl tombalak gittiğini ben üstünde at kesiyorum. Bu arada Hot Wheels'ta tren giderek çok fazla yorum oldu. Bak şimdi Toby'yi koyuyorum arkadaşlar. Bir kadar çekiyorum. Çek çek çek. Hadi bir tane daha. Heh. Şimdi Toby fırlayarak fırladı. Arkadaşlar söylediğim gibi işte böyle tüp trenler verlemde gitmiyor. Böyle eline gitti. Gidiyor, almak zorundayım arkadaşlar. Bu da benim yeni taşım arkadaşlar. Bu da benim yeni taşım. Merak ettiyseniz böyle bir taş denizden almıştım. Gitti. O da gitti arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte tabii artık açalım mı? Açalım. Şuradan. Şöyle durun. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Böyle metal ve bebek olanları ben açabiliyorum ama büyük olanları açamıyorum. Sizde böyle trenler varsa lütfen büyüklerinizden yardım isteyin. Eliniz ağrıyabilir. Mesela ben şu küçük, küçük bebek olanları zorla açıyorum. Yani ne bileyim. Şuradan da açalım. Arkadaşlar yardımımız lazım. Bir saniye için like atarsanız bu kutuyu açmayı başaracağım. Atmazsanız başaramayacağım arkadaşlar. Bir saniye için abone olma, like atın. Ay elim.
Yırttık. Hadi. Bu biraz zaman alıyor. Hadi. Bunu yırtamıyorum arkadaşlar ben. Parçalıyorum arkadaşlar. Kutusunda bir şey yok. Güzel ama parçalamak zorundayım oyuncağı almak için. Çıktı. Bu boş şey çıkartalım. Ve çıktı. Evet arkadaşlar, yeni bir tabım oldu. Ey, çok sevimli. Lan yeri. Klasik Toby. Koca köpek. Bir de bir şey daha diyeyim. Bu koyu kahverengi, bu açık kahverengi. Ben açık kahverengi sevdiğim için aldım. Bu annem almış. Bunu buraya takabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, elim ağrıyor. Elim acıdı. Elim biraz dinlendirmem lazım arkadaşlar. Elim ağrıyor. Çünkü kutuyu bile zor parçalarını gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Toby böyle aldık. Bunu da buraya bağlayalım. Aa, bağlamadığım için ben ayağımla bağlıyorum arkadaşlar. Çünkü elim çok yoruldu. Yorgunum. Elim yoruldu. Hem paketi aç hem de bunları tak. Ne olur arkadaşlar? Elim yorulur. <laughs> Şaka. Şu gereksiz kutuları da yeni sonumuzu bir deneyelim bakalım. Kimse yapmıyor. Bekleyin arkadaşlar. O mükemmel parkurlardan geçebilecek mi? Aa, bu sığmıyor. Aa. Bu sığmıyor. Sadece burada gidebiliyor. Aa, Bu buraya sığmadığı için arkadaşlar. Bay bay. Yapalım. Bay bay. Yani yeni gelen Toby'nin buraya basılıyor bir şey var mı acaba ya? Dur bakalım. Aa, ben videoya bay bay demedim. Unuttum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Özellikle benim kanalıma. Kim bilir?